Merhaba sevgili balıklar. Bugün 26 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Balık burcunda ilerliyor. Bugün duygusal enerjiniz ve yaratıcılığınız çok güçlenebilir. Karşınızdaki kişiler, eşiniz, ortağınız, birlikte olduğunuz kişi size daha fazla güven duyabilir. Sizden duygusal destekler bekleyebilirler. Lütfen onlarla daha fazla ilgilenmeye çalışın. Bu şekilde kendinizi mutlu hissedeceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 26 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Balık burcunda ve boşlukta ilerliyor. Balık burcundaki ay duyguları ve hayalleri güçlendirebilir. Ancak bugün ay boşlukta olacağı için ve hiçbir gezegenle açı yapmayacağı için hayallerin arasında kaybolma, gerçeklerden uzaklaşma ve yanılgılar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra gün içerisinde Venüs ve Neptün arasında da bir karşıtlık söz konusu olacak. Bu da ikili ilişkilerde ve maddi konularda bazı kayıplar ve yanılgılar getirebilir. Zaten duygusal ve hassas olan yapımız kolaylıkla karamsar ve melankolik bir hale dönüşebilir. Bu nedenle gün içerisinde önemli işler, toplantılar, anlaşmalar ve konsantrasyon gerektiren işler yapmak için enerjiler çok uygun değil. Bunun yanı sıra günlük işlerimizle ilgilenebilir, kendimizi rahatlatacak, sevdiğimiz faaliyetlerle ilgilenebilir, sanatsal çalışmalar yapabilir, ruhsal faaliyetlerde bulunabiliriz. Bu şekilde iç huzurumuzu ve dengemizi bulmamız daha kolay olacaktır. Ay gece yarısı 0.30'dan itibaren Koç burcuna geçecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.